Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar olsun arkadaşlar. Bakın sağda yukarıda StreamYard yazıyor. Bu videoyu size bilgisayarla hazırlıyorum. Neden bilgisayarla hazırlıyorum arkadaşlar? Bakın hemen şuradan da göstereyim. Neredeydi o? Burada arkadaşlar şimdi biraz sonra size İsviçre'de kim ne kadar para kazanıyor bunlara beraber bakacağız. Burada size Lohnrechner, İsviçre'de Lohnrechner'de internette bir program var. Bunu siz de böyle bilgisayara verirseniz aşağıda burada yazabilirsiniz. İsmini diyelim ki Lastwagen Fahrer ve çıktı hemen. Devam et diyoruz. Branche'yi soruyor. Hangi branşede? Olmadı bu Lastwagen Fahrer Weiter. Diyelim ki inşaat için lazım bir kamyon şoförü 35 yaşında diyelim. 13 seneden beri işini yapıyor. Nerede çalışmak isteyecek? Kanton Zürih'te çalışıyor. Normal ehliyet almış. Müdürlük yapmıyor. Haftada 40 saat çalışıyor. Bunun maaşını hesaplıyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşımız brüt. Bundan sonra kesintiler var. 6350 lirayla 7000 TL para kazanıyor. Evet. Şimdi başka neyi öğrenmek istersiniz? Berufslehre. Buradan nasıl geri dönüyoruz? Bir dakika. Zurück. Zurück. Evet. Hemşire sorulmuştu. Krankenschwester. Krankenbetreuer, Pfleger, Krankenschwester. Devam et diyorum. Bir branşı sor diyor. Gesundheitswesen, yani bir hastanede çalışan bir hemşire. Diyelim bu hemşire 30 yaşında, 6 seneden beri hemşirelik yapıyor. Zürih'te olsun. Hemşirelik okulunu bitirmiş, müdürlük yok. Müdürlük buraya verirsek maaş yükseliyor. Haftada 40 saat diyelim. Lohn berechnen. O da aşağı yukarı aynı parayı alıyor. Bakın arkadaşlar 6300 lirayla 6750 frank alıyor. Yalnız bu paradan tabii ki sigortalarını filan bunları düşmeniz lazım. Emeklilik için Kesiliyor, sigortalar kesiliyor, kaza sigortası kesiliyor. Hastalık sigortasını kendiniz ödüyorsunuz. İsviçre'de böyle. Evet. Daha ne öğrenmek istiyorduk? Daha ne öğrenmek istiyorduk arkadaşlar? Geçen de birisi tuğla ören kaç para? Yani Maurer oluyor burada. Maurer, Weiter, İnşaatta tuğlacı olarak diyelim ki arkadaş 40 yaşında, 18 seneden beri yapıyor diyelim. St. Gallen'de oturuyor ve çalışıyor. Berufslehre, müdürlük yok. Hesapla maaşını 6080 ile 6740 arası para kazanıyor. Yani 6080 de olabilir, 6700 de olabilir. 25, %25'i daha az kazanıyor, %25'i daha fazla kazanıyor. Siz süper çalışıyorsanız, aynı yaştasınız, daha fazla da kazanma imkanınız var. Evet. Daha ne öğrenmek isteniyordu? Mesela diyelim ki, arkadaşlar buna siz de bakabilirsiniz. Bakın Lohnrechner yazdınız mı? www.lohnrechner buradaki yazıldığı gibi yazın .ch yazdığınız zaman önünüze bu sayfa çıkacak. Diyelim ki Verkäufer, yani Migros'ta işçisin. Migros'ta işçisin. Hadi bakalım. Nahrung, Getränke, Großhandel, Handel, Motorfahrzeug, Steuerberater, Berater, Beherbergung, Gastronomi, Nahrung, Getränke bu Migros oluyor. Diyelim ki hanımefendi 30 yaşında veyahut da beyefendi, bakın burada beyefendi falan yok, 30 yaşında, diyelim ki 10 seneden beri yapıyor. Hadi diyelim Zürih'te çalışıyor, Berufslehre yapmış, Beaufsichtigung veyahut da burada hiçbir şey vermiyoruz. Lohnberechnung olmuyor, bunu vermemiz lazım. 30 yaşında 10 seneden beri çalışıyor, 40 saat çalışıyor haftada. Aldığı maaş 5090 ile 6040 frank brüt arkadaşlar. Evet. Daha ne sorulmuştu? Bir kasap, Metzger diyelim değil mi? Metzger. Metzger hemen çıktı. Bir kasap. Ondan sonra burada Nahrung Kette, Weiter diyelim. O da 30 yaşında. 5370 ile 6370 arkadaşlar Zürih'te oturuyorsa. Geçen de birisi sormuştu fırın. Bak o iyi oldu. Bäcker oluyor burada.
Bäcker böyle yazılmıyor ya. Bäcker böyle yazılıyor. Bäcker'in fırında diyelim. Fırında çalışan birisi. Bakalım şimdi ben de merak ediyorum. 30 yaşında olsun, 10 seneden beri çalışıyor. Normal meslek öğrenmiş. 40 saat çalışıyor. Lohn berechnen 5370 ile 6370 parası o arkadaşımız alıyor. Evet. Diyelim boyacısın, Maler. Maler inşaatta boyacısın, inşaat boyacısısın. Diyelim ki 40 yaşındasın. 20 seneden beri yapıyorsun o işi, Zürih'te çalışıyorsun. Beruf ohne Kaderfunktion, müdürlük falan yok. Normal diploma almışsın. 6550 lirayla 7220 iyi para alıyor bunlar ya. He, elektrikçi. Elektrikçi ne alıyor acaba? Onların, bakın arkadaşlar şaşırmayın ama maaşlarını biraz yükselttiler. Daha halen çocuklar gerçekten yaptıkları işe göre bana sorarsanız az kazanıyorlar. Diyelim 40 yaşında birisi 20 seneden beri yapmış, normal diploma almış, müdürlük yapmıyor. Ama inşaatta 2-3 kişi yanında çalışıyorsa Unteres Kader deniyor ona. Lohn berechnen o zaman 720 kağıt alıyor. Bakın burada müdürlük şey yani kimseye bakmıyorsa hop düşüverdi. Gördünüz mü 6250'ye. He, bakın yanında bir kişi varsa Beaufsichtigung hemen 6680 ile 7360'a çıkıyor. Ama 40 yaşında bir elektrikçi bu arkadaşlar. Evet. Daha ne öğrenmek istiyorsunuz? Mesela büroda Kaufmann, büroda çalışan birisi Kaufmann oluyor, Kauffrau oluyor. Diyelim ki belediyede çalışıyor, yok bankada çalışıyor, Finanzdienst bankada çalışıyor. 40 yaşında, 20 seneden beri normal diploma almış, müdürlük falan bir şey yok. Bankada çalışan 7460 ile 9200. Ya ben neden bankaya girmemişim? Ben neden bankaya girmemişim arkadaşlar? Banka daha iyi para veriyor. Ben yanlışlık yapmışım bütün hayatımda. Evet. Bir daha bakalım. Bir daha geri gidiyoruz. Arkadaşlar bunu şimdi spontan yapıyorum. Neden çok sordunuz? Abi şu kaç para kazanıyor? Bu kaç para kazanıyor? Bana söyleyebilir misin? Zahnarzt. Hadi gelin bakalım bir diş doktoruna bakalım. Zahnarzt kaç para kazanıyor? Zahnarzt. Devam edelim.
Gesundheitswesen weiter diyelim 40 yaşında, 15 seneden beri tabii bu adam okula gitti, 25 yaşına kadar doktor oldu. Berufslehre yapmış. Beaufsichtigt, yanında insanlara da bakıyor. Onların müdürlük yapıyor. Zahnarzt 7800 lirayla 8280 TL frank kazanıyor arkadaşlar. Doğruysa. Dur bakalım. Unteres Mitterkader yapalım. Müdür yapalım onu. Daha biraz büyük müdür yapalım. 8720. Şimdi bu Praxis çalıştırıyorsa, yani en üstteyse o praksiste, yanında da başka diş doktorları varsa, hemşireler falan varsa o zaman maaşı 11.000 ile 11.790 oluyor. Bir diş doktorunun. Ama kendi iş yeri olursa tabii ki bunun 2-3 mislini kazanabilir zannederim. Evet arkadaşlar, auto diyelim, araba üzerine auto ne var araba üzerine? Maler, Händler, Automatiker, Automonteur, Monteurin, Reparatur yani servis filan yapan, tamir eden, 40 yaşında diyelim ki 20 seneden beri bu işi yapıyor veya 18 seneden beri yapıyor. Müdürlük yapmıyor, Zürih'te çalışıyor. Bakalım kaç para kazanıyor? 5520 ile 6870. Bakın aradaki farka bakın arkadaşlar. Yani 5500 de kazanabilirsiniz, 6870 de kazanabilirsiniz. Evet, daha ne öğrenmek istiyorduk? Daha ne meslekler var? Hemşire yazdık, fırıncıyı yazdık, kasabı yazdık, doktoru yazdık, hemşireyi yazdık. Pilot, pilot, pilot kaç para kazanıyor? Hadi bakalım, bir pilot kaç para kazanıyor? Devam edelim. Luftfahrt, weiter. Bunu göstermiyor arkadaşlar. Bunu saklıyorlar. Nedense. Linienpilot, ha, Linienpilot. Bu devamlı Antalya'ya gidip gelenler. Bu yazıyor mu acaba? Luftfahrt, weiter. Yazmıyor. Pilotu yazmıyorlar. Hı. Neden acaba? Neden acaba bilmiyorum. Elektrikçiye baktık arkadaşlar. Plattenleger. Hani yerde o şeyi döşeyenler Plattenleger. Mermer şey ne deniyor lan Türkçe ya? İnşaatta hani yerdeki o taşları döşeyenler 40 yaşında diyelim, 20 yaşında Aklıma gelmedi ya. 6550 ile 7220 frank para kazanıyor. Türkçe yalnız ismini çıkaramadım, kusura bakmayın. Şimdi yazalım yardımcı işçi. Yani hiç bir diploman yok, bir şey yok. Hilfsarbeiter. Sen yardımcı işçisin. Weiter. Hilfsarbeiter, Gemüse, yani tarlada salatalık malatalık toplayan öyle birisin. Landwirtschaft. Nahrung, Getränke, Herstellung, weiter. Diyelim ki 40 yaşındasın, 20 seneden beri bu işi yapıyorsun. Kanton Thurgau'da oturuyorsun, bizim oturduğumuz yerde. Yani o şirket sana öğretti biraz bir şeyler. Onların öğrettiğiyle yani diploman, diploman yok. 40 yaşındasın, 20 seneden beri o işi yapıyorsun ve yanında bir iki kişi var. Almanca bilmiyorlar. Senin Almancan var. Onlara yardımcı oluyorsun. Kaç para kazanıyor? 4100 lira ile 4860 frank arkadaşlar. Evet. Bu videomda inşallah işinize yaramıştır. Nereden oluyordu bu ya? Heh, öyle. Bunlara bakabildik arkadaşlar. İnşallah işinize yaramıştır. Devamlı soruyordunuz. Ben de inceledim. Bunu nasıl yapacağım? StreamYard'la oluyor bu. Böyle camlar değişiyor ve şu anda ben bilgisayardayım. Kamera yukarıda. Ben de burada bir bilgisayara baktığım için sizin gözünüze bakamıyorum. Şimdi sizin gözünüze bakayım. Arkadaşlar bu videoda bu çekimi size hazırladım. Neden devamlı soruyorsunuz? Tır şoförü kaç para kazanıyor? Şu kaç para kazanıyor? Aklımda kalanları burada size gösterdim. İnşallah işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa bana bir like verin. Siz başka bir meslek öğrenmek istiyorsanız dediğim gibi lohnrechner.ch oradan bakabilirsiniz. Veyahut da bana sorun. Benim vaktim olduğu zaman bakar size yazarım. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. En sonunda ne diyorum? Hepiniz sağlıcakla kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.